Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu mekik modelimi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada birkaç tanesini yaptım. Birkaç tanesini yaptım. Devamını da yapacağım arkadaşlar. Size de anlatmak istedim bunun yapılışını. Bu şekilde 3 tane mekiğimi doldurdum. Beyaz, kırmızı, yeşil. İlk başta kırmızıyla başlayacağım arkadaşlar. Kırmızıyla yeşille başlayacağım. Şöyle birbirine bağladım iplerimi. Şimdi başlıyorum. Şöyle yeşil ipimi parmağımın üzerine alıyorum arkadaşlar. Kırmızıyla başlıyoruz. İki tane düğüm attım. Şöyle üst ipimde iki ilmek alıyorum. Ondan sonra alt ipimden alıyorum. Bir üst bir alt iplerimden alıyorum arkadaşlar. Bir üst ipimde parmağın üzerindeki, bir de alt kısmından alıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde. Dolgusunu zaten diğer videolarımda defalarca buna benzer örnekler yaptım. Aynı dolgular, örnekler farklı. Bu şekilde. Saymıyorum ben. Göz kararıyla genelde yapıyorum. Siz sayabilirsiniz. Şöyle. Büyük yapmak isterseniz sayıları artabilirsiniz. Küçük yapmak isterseniz az yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. İpim bu tarafta kalacak. Kırmızı ipim bu taraftan kalıyor arkadaşlar. Şimdi mekiğimi bırakıyorum, kırmızı ipi. Yeşili şimdilik kullanmıyorum. Şimdi beyaz kısmını yapacağım. Şimdi beyaz kısmını yapıyorum. Şu şekilde 34 tane yapacağım. Şimdi iki tane ilmek yaptım. Bir tane kirpik yapacağım yazmaya yapmak için. Şu şekilde 34 tane yapacağım arkadaşlar. Evet, 34 tane ilmek yaptım. Şimdi yeşil ipimi çekiyorum yavaş yavaş. Şöyle.
Bu şekilde yeşil ipimi çektim. Tekrar parmağım üzerine sarıyorum. Beyazı bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi kırmızı ipim aşağıda kalmıştı. Yukarıya doğru bağlıyorum arkadaşlar. Tekrar dolgulu yapacağım. Şöyle ipimi genişletiyorum yavaş yavaş. Şöyle dolduruyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Dolgusunu yapıyorum şu anda. Evet, şimdi beyaz kısmına geçeceğim. Tekrar kırmızıyı bırakıyorum. Bu şekilde doldurdum. Kırmızıyı bırakıyorum. Beyazı devam ediyorum. Beyaz burada kaldı zaten. Tekrar şöyle iki tane düğüm atacağım. Şöyle birleştirdim. Bu şekilde. Tekrar 34 tane ilmek yapacağım. Evet, 34 tane ilmek yaptım. Tekrar yeşil ipimi çekiyorum. Yeşil ipimi çektim. Yine kırmızı kısmına geçiyorum. Kırmızı. Aynı şekilde şöyle iki tane daha yapacağım arkadaşlar. Aynı şekilde devam edeceğim. Ondan sonra yeşil kısmını yapacağım. Şurasını yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motifim bitti sayılır. Şimdi şurasını yapacağım. Yaprağını yapacağım. Yeşil kısmını geçiyorum. Bu şekilde dörtlü yaptım dolgusunu. Şöyle kırmızı ipimi, beyaz ipi kopardım. Onun işi bitti zaten. Şimdi kırmızı ipi parmağımı sardım. Yaprak kısmını yapıyorum arkadaşlar. 21, 22 tane ilmek yapacağım.
Evet. Şimdi şu kısmını yapıyorum. Şu kısmını yapıyorum arkadaşlar. Şurasını 22 tane çektim. Bu kısmında buradan buraya kadar 20 tane. Ondan sonra 8 tane kirpik yaptım. Ondan sonrasını şimdi anlatacağım size. Şöyle ipimi birleştiriyorum. 20 tane ilmek yapıyorum. Yani 8 tane kirpik yapacağım. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, 8 tane kirpik yaptım. 10 tane ilmek yapacağım. 10 tane ilmek yaptım. İpimi birleştiriyorum arkadaşlar. Şurasını, şu kısmını birleştiriyorum. Şuradan geçireceğim. Ön tarafına doğru geçiriyorsunuz. Mekiğimi içine geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle 10 tane daha ilmek yapacağım. Evet, 10 tane daha ilmek yaptım. Şimdi ipimi yavaş yavaş çekeceğim. Şöyle iki tane düğüm atayım. Motifim bitti. Motifim bitti arkadaşlar. İnşallah işinize yarayacak kadar anlatmışım. Beğenirsiniz. Bu şekilde hanımlar. Çok güzel bir model. Harika bir model arkadaşlar. Bu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın hanımlar. Abone olursanız çok sevinirim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.